Herkese merhabalar. Ben Can Ayaz. A'dan Z'ye Koşu kanalına hoş geldin. Dünyada insanlık tarihine baktığımız zaman insanoğlu her zaman için az enerjiyle çok iş üretebilmeyi arzulamıştır. Ve bu arzu teknolojinin gelişmesiyle bir yerde gerçek olmuş ve hala da gerçek olmaya devam ediyor. Çünkü teknoloji çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Buna en güzel örneklerinden bir tanesi de geçtiğimiz haftalarda NASA'nın Mars'a göndermiş olduğu en teknolojik uzay aracını örnek verebiliriz. Dünyaya dönüp baktığımız zaman ise hayatlarımıza bakmamız yeterli. Hayatlarımız her anlamda değişiyor ve değişmeye devam ediyor. Yani inanılmaz bir hız var diyebiliriz hayatlarımızda. Tabii bu aynı zamanda bütün spor branşlarını etkileyen bir durum. Teknolojinin gelişmesiyle birçok yeni ürün çıkıyor, birçok yeni teknoloji çıkıyor ve birçok farklılıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Bu videoda karbon tabanlı ayakkabıların konusuna geçmeden önce de benim her defasında izlediğim ve her izleyişimde de heyecanlandığım, oradaki o anı yaşadığım videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eminim bu videoyu koşuyla hiç ilgisi olmayan bir insan bile izlese nasıl ki uzaya gidildiğinde heyecanlanıyorsa aynı şekilde heyecanlanacağını düşünüyorum. O yüzden gelin bu videoyu bir izleyelim. Ondan sonrasında da şu ayakkabılara bir bakalım.
The 4-minute mile 65 years ago. Edmund Hillary, the first man to...
Koşuyla ilgisi olmayanlar için söyleyeyim. Ekranda görmüş olduğunuz kişi Eliud Kipchoge. Hem dünya şampiyonu hem de aynı zamanda dünyada ilk defa 2 saat 6 maratonu koşan ilk insan. O gün Viyana'da 2019 senesinde her şey yolunda gitmişti diyebiliriz. Peki bunda neler etken? Arkasındaki pacer'lar mı? Giydiği ayakkabı mı? Kendisinin inanılmaz bir atlet oluşu mu? Yoksa hepsi mi? Şu anda finish'e doğru ilerliyor ve altta süreyi görüyorsunuz. Seyirciye motivasyon işaretleri yapıyor. Heyecan dorukta, herkes onu alkışlıyor ve inanılmaz bir şey an itibariyle yapılıyor ve gerçekleştiriyor. Sevdiklerine doğru koşarkenki heyecanı, ondan sonra antrenörüne doğru giderkenki heyecanı ve sevincin ne kadar güçlü bir şekilde dağıldığını görüyoruz. Videonun başında dediğim gibi aslında insanlık tarihinde uzaya gitmek kadar önemli bir iş. Çünkü bugüne kadar kırılamayan bir şey yapıyorsunuz, gerçekleştirilemeyen bir şey yapıyorsunuz ve coşku şu anda ekranlarda. Yine her izlediğim gibi, her ilk izleyişim gibi oluyorum.
Now he can celebrate. He has done it. And to Roger Bannister, Neil Armstrong, Edmund Hillary, we can now add the name of Eliud Kipchoge.
Eliud Kipchoge 2018'de Berlin'de 2 saat 1 dakika 39 saniye ile dünya şampiyonu, aynı zamanda Breaking 2 rekoruna koşan ilk insan ve 1 saat 59 dakika 40 saniye ile tamamlayan atlet olarak tarihe geçti. Videoda da söylediğim gibi birçok etken var. O günkü performansı etkileyen enstrümanlardan bir tanesi de karbon tabanlı ayakkabı diyebiliriz. Şu an piyasada olan satılan modellerin hepsinde tek karbon fiber plaka var. Koşu hızınıza artı bir etkisi oluyor mu? Kesinlikle etkisi oluyor. Bu yadsınamaz bir gerçek. Ve elit atletlerin karbon teknolojisini kullanması nedenlerinden bir tanesi bu. Özellikle Nike'ın geliştirdiği ilk modellerden biri olan Nike Vaporfly %4 koşu testleri sonucunda %4 modelinin bir koşucuyu %4 ve %5 arasında hızlandırdığını gözlemlemiş olduğunu vurguluyor. Diğer tarafta da geliştirilen modeller de Next modeli de aynı şekilde Nike'ın bir seviye üste taşıdığı model. Peki bu karbon teknolojisinin mantığı nedir? Kısaca anlatmaya çalışayım. Eğer ki uzun versiyonunu dinlemek isterseniz de Necdet Ülker'in yapmış olduğu Açık Koşu podcast'ini muhakkak dinlemenizi tavsiye ediyorum. Orada çok daha detaylı bilgiler var. Ben şu anda YouTube'da videonun Y ve Z kuşağının izleyebileceği aralıklarda videoyu oluşturup yayınlamayı planladığım için bu bilgiyi biraz daha kısa tutacağım. Öncelikle kabaca bir ayakkabının 3 tane tabanı bulunduğunu söyleyebiliriz. Birincisi dış gözle görünen dış taban, ikincisi dış gözle göremediğimiz aradaki bir taban, üçüncüsü de yıkanabilir. Yani ayakkabının içinden çıkarttığımız yıkanabilir tabanlığı söyleyebiliriz. Bu 3 tabanlığın arasında ise tam orta katmanda bir karbon fiber plaka bulunuyor. Bu karbon fiber plaka koşucunun yerle temas ettiği andan itibaren yerden aldığı itme kuvvetini en efektif bir şekilde bacaklarına yansıtmakla sorumlu. Dolayısıyla bu koşucunun performansına direkt doğru oranda etki yapıyor mu? Evet, yapıyor. Ama unutmayalım ki bu ayakkabılar tasarlanırken elit atletlerin görüşleri alınarak tasarlanıyor ve elit atletlere göre tasarlanıyor. Şu an biz bu ayakkabıyı 400 dolar bedel gibi bir bedel ödeyerek sahip olabiliyoruz. Arkamda iki tane marka bulunuyor. Biri Saucony, biri de Nike. İkisinde iki markayı da ben kendim satın aldım bu arada. Yani o yüzden detaylı bir inceleme yapmayacağım. Bu ayakkabıların hepsini de denedim. Özellikle Vaporfly %4, Vaporfly Next ve Alphafly modelleri gerçekten yıl geçtikçe üzerine koyan bir model. Yani Nike burada her model sonrasında üzerine koyarak geliştirmeye devam etmiş. Bunu görüyoruz. Özellikle Alphafly modelinde çok inovatif bir çalışma var. Alphafly'a ekstra olarak da iki tane hava tabanı koyuluyor. Air Zoom hava tabanları karbon plakayı destekleyici olarak öne itme kuvvetini biraz daha fazlalaştırmış. Koşarken ekonomiyi daha fazla hissediyorum. Yani hızlandığınızı daha rahat hissedebiliyorsunuz. Çünkü hava tabanları da ekstra olarak yastıklayıcı ve aynı zamanda fırlatıcı bir etkisi var. İtme kuvvetini daha efektif hale getirmiş durumdalar. Buna ek olarak da yarım maraton ve maraton mesafeleri koşmayı düşünüyorsanız evet, bu ayakkabılar uygun.
Ama şunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Hiçbir ayakkabı sizi iyi bir koşucu yapmaz. İyi bir koşucu yapı olabilmeniz için yine burada Eliud Kipchoge'nin söylediği bir söz var. Disiplinli insanlar özgürdürler. Disiplinsiz olan insanlar da duygularının kölesidir demiş Eliud Kipchoge. Bu sözü hep hatırlamakta fayda var. Öncelikle ayakkabıya bel bağlamama konusu da burada önemli bir hale geliyor. Siz ayakkabıyı aldığınız takdirde iyi bir koşucusunuz, disiplinlisiniz ve antrenmanlarınızı eksiltmiyorsunuz ve yılda en azından 2000-3000 kilometre bandını 2 yıllık süreyle yaptığınızı farz edelim. Yani 2 sezon boyunca 2000-3000 bareminde koşuyorsunuz ve tecrübeli bir koşucuysanız da bu ayakkabıları giydiğiniz zaman zaten aradaki farkı hissedeceksiniz. Şayet yeni başlayan bir koşucuysanız ve yıllık 1000 kilometreyi geçmeyen kilometre hacimleri yapıyorsanız bu ayakkabılar agresif kalacaktır. Çünkü içerisindeki karbon plaka sizi daha hızlı itme gücüne ulaştırıyor ve kaslarınız çok daha farklı şekilde kasılmaya başlıyor. Bu da farklı yorgunluklara ve farklı biyomekanik problemlere yol açabilir. Koştuğunuz hızlardan sizi daha hızlı hızlara alabilecek bir ayakkabı ve daha az eforla gidebiliyorsunuz. Kaslarınız yine aynı şekilde kasılmaya devam ediyor. Dolayısıyla antrenmanın sonunda geçirdiğiniz operasyonel süre ya da yarışın sonunda geçirdiğiniz operasyonel süre bir yerde değişmiyor. Yani kaslarınız üzerinde oluşturduğunuz stres değişmiyor. En azından yıllık 2000-3000 kilometre yapıyor olmakta fayda var. Nike'ın Vaporfly Alphafly modeliyle Saucony Endorphin Pro modelini kıyasladığım zaman Nike'ın kullanmış olduğu Zoom X taban gerçekten muadillerine göre yumuşak bir koşu hissi veriyor. Ama unutmayalım, karbon malzeme olarak rigid bir malzeme, sert bir malzeme. Eğer ki koşu tecrübeniz azsa bu ayakkabılar sizi sakatlayabilir. O nedenle ayakkabı tercihi yaparken bunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Karbon ayakkabı kısaca hızlandırır mı konusuna gelirsek koşu ekonominizi arttırdığı bir gerçek. Daha ekonomik bir şekilde daha az eforla daha uzun mesafe koşabildiğiniz bir gerçek. Ve tecrübeli bir koşucuysanız da aradaki farkı çok rahatlıkla görebileceğinizi söyleyebilirim. Umarım bu içerik senin için faydalı olmuştur. Bu ve benzeri içeriklerin gelmesini istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Sevgi ve sağlıkla kal. Kendine dikkat et.